Anne canım çok sıkıldı. Kardeşinle oynayabilirsin kızım. Ama anne Pati çok küçük. Ne olmuş peki? Onunla oyun oynayamıyorum ki. Abin odasındaydı. Onun yanına da gidebilirsin. Anne abim de ders çalışıyor. Çok dersi var onun. Çalışırken onu meşgul edince de kızıyor. Peki, o zaman kendini eğlendirecek bir şey bulmalısın. Hmm, biraz balkona çıkacağım o zaman ben. Hmm, güzel fikir kızım. Hatta balkonda resim çizebilirsin. Aa evet, çok iyi fikir. Buraya ne güzel güneş vuruyor. Fırçalar buraya. Kağıtlar buraya. Hmm, kurabiye de buraya. Çok güzel oldu. Aa, su getirmeyi unutmuşum. Su olmadan sulu boya yapamam. Tamam, şimdi her şey hazır. Kurabiyem yok. Kurabiyem nereye gitti? Anne, ders çalışmaktan karnım çok acıktı. Kurabiye var oğlum mutfakta, onlardan alabilirsin. Akşam yemeğine kadar tutar seni. Evet, çok iyi olur. Anne! Anne ben şimdi balkona eşyalarımı koydum. Sonra bir baktım su getirmeyi unutmuşum. Ondan sonra su almaya gittim. Ondan sonra da... İşte ondan sonra da... Abi sen mi almıştın benim kurabiyemi? Ne? Abi ne kadar ayıp ama. Kardeşinin kurabiyelerini alırken hiç düşünmedin mi? Petek ne diyorsun Allah aşkına ya? Mutfaktan aldım ben bunları. Nasıl? E, o zaman benim kurabiyelerim nerede? Kızım sen neden bahsediyorsun tam olarak? Ben balkona kurabiyelerimi koydum. Sonra bir gittim geldim kurabiyelerim yok olmuş. Masanın altına falan iyice baktın mı? Belki rüzgardan düşmüştür. Aa yok, bakmamıştım, bir bakayım. Ben de seninle geleceğim, merak ettim. Tamam. Abi baksana, yok hiçbir yerde. Masanın altında da yok. Yok gerçekten, Allah Allah. Acaba gerçekten rüzgar mı uçurdu, ne dersin? Dur bakalım. Bak burada ne var? Ne var abi? <gasps> Abi bir kedi. Belli ki sen gittikten sonra balkona atlayıp kurabiyeyi almış. Ay çok tatlı. Acıkmış galiba. Senden de özür dilerim abi. Hiç ne olduğunu anlamadan seni suçladım. Sorun değil. Neyse ben ders çalışmaya gidiyorum, tamam mı? Tamam. Ben de kediye su vereyim. O kurabiyeler çok susatıyor biliyorum ben. İyi düşünmüşsün. Al bakalım kedicik, susarsın sen şimdi. Ya sen ne kadar tatlı bir kedisin.
Abi patates kızartmanı bitirecek misin? Niye sordun? Sen mi yiyeceksin? Ee, yok ben değil. Ama Çilek patates kızartmasını çok seviyor. Çilek kim? Hani benim kedim var ya. Hangi kedi? Ay abi ders çalışmaktan her şeyi unutmuşsun. Biraz az çalışman gerek galiba. Hani şu bahçede beslediğim kedi var ya, onu diyorum. Ha, kurabiyeni yiyen kedi. Evet evet o. Hayır ya, ben yiyeceğim patates kızartmamı. Annem çok güzel yapmış. Ellerine sağlık anneciğim. Afiyet olsun oğlum. Hmm, peki ben de o zaman Çilek'e kendiminkinden veririm. Çilek. Aa, Çilek nerede? Çilek neredesin? Allah Allah, nerede bu kedi? Kızım neden bağırıyorsun? Anne, Çilek her sabah bu saatlerde gelirdi ama şimdi yok. Kızım sokak kedisi bu. Ev kedisi gibi eğitemezsin ki. Canı isteyince gelir, istemezse gelmez. Hmm, öyle mi dersin? Tabii o gelir sonra. Tamam o zaman. Anne. Kızım çok işim var, hemen söyle. Anne, Çilek dünden beri gelmedi. Ama kızım ne konuşmuştuk seninle? Hem belki karnı doymuştur başka bir yerde, o yüzden gelmiyordur. Ama anne kesin başına bir şey geldi ya. Abi. Efendim? Seninle biraz bahçeyi dolaşsak belki Çileği buluruz. Ya Petek, ders çalışmaya gideceğim şimdi odama. Ya abi yeter yeter, çok çalışıyorsun, biraz hava almış olursun hem. Oğlum iki dakika kardeşinle çıksan bir şey olmaz. Hem o da çok merak etti, meraka gider. Peki. Petek beni beklesene. Çilek. Abicim köpek değil ki bu. Kediler adını çağırınca gelmez öyle. Bak on dakikadır yürüyoruz. Yoruldum artık, eve dönelim. Ama abi. Bak zaten o sokak kedisi yolunu bulur bir şekilde. Başına bir şey gelmemiştir. Of peki dönelim o zaman. Abi duydum duydum. Ne duydun? Kedi sesi duydum gerçekten. Bak şuradan geliyor. Ya beni bekle. Abi ses buradan geldi eminim. Ama yok hiçbir yerde.
Galiba onu buldum. Ne? Nerede? Aa, ağaca çıkmış. Evet ve sonra da oradan inememiş. Ya kıyamam. Çilek iyi misin? Merdiven bulmamız gerek. Ben babamı arayayım. Tamam. Aldım. Çilek. Ben anlamıştım başına bir şey geldiğini. Kızım bak bakalım bir yerinde kesik çizik var mı? Hmm, yok gibi babacığım. Hadi seni eve götürelim. Karnını doyuralım tatlı kedicik.